İşitme engelli bir üniversite öğrencisiyim. Tüm üniversiteler gibi olduğum üniversitede pandemi sebebiyle uzaktan eğitime başladı. Uzaktan eğitimde hocalar yazılı ders notları paylaşmaktansa dersi ses kaydı olarak göndermeyi tercih ettiler. Ama ben işitme cihazı kullanıyorum. Dudak okumaksa benim için iletişimin olmazsa olmazı. Dudak okuyarak duyduklarımı desteklemeden karşımdakini tam olarak anlamam mümkün değil. Yani uzaktan eğitim sürecinde gönderilen ses kayıtları benim eğitimime devam edebilmem için yeterli değildi. Video olması lazımdı. Hocalarımla görüştüm, video göndermelerini rica ettim ama ses kaydı atmaya devam ettiler. Daha sonra danışmanımla konuştum. Sonraki dönem için bir çözüm bulacaklarını söyledi. Bu dönem okul başladı ve birçok dersimin hocası canlı ders anlatımı yapıyor. Bu sayede dudak okuyarak duyduklarımı daha iyi anlayabiliyorum. Sadece birkaç derste daha ses kaydı gelmeye bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.